Merhabalar. Bugün sizlere Elazığ köfte tarifi vereceğim. Malzemelerimiz 500 gram orta yağlı kıyma, 1 orta boy soğan rendelenmiş, 1,5 çay bardağı ince bulgur, yarım demet maydanoz ince kıyılmış, 1 çorba kaşığı reyhan, yarım çorba kaşığı biber ve domates salçası, yarım çay bardağı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 çay kaşığı tuz, kırmızı toz biber ve karabiber. Kıymamızı bir kabın içine alıyoruz. İçine rendelediğimiz soğanlarımızı ekliyoruz. Daha sonra içine 1,5 bardak ince köftelik bulgurumuzu ekliyoruz. Köftemizin olmazsa olmazı reyhan ilave ediyoruz. Kırmızı toz biberimizi, karabiberimizi, tuzumuzu ekledik. Maydanozumuzu ekledik. Salçalarımızın az bir miktarını köftenin içine ekliyoruz. Gerisini suyunda kullanacağız. Tüm bu karışımı güzelce yoğuruyoruz. Bu anneciğimin çok sık yaptığı ve güzel yaptığı memleketimin köftesi. Biraz zeytinyağımızı ilave ettik. İyice bulgurlarla kıyma birbirine karışıncaya kadar yoğuruyoruz. Bugün size balkonda yapmak istedim. Koronadan dolayı biliyorsunuz hepimiz çok sıkıldık. Bütün malzemelerimi topladım. Balkonda yapmaya karar verdim.
Köftelerimizden cevizden biraz küçük parçalar kopararak elimize yuvarlayıp şekil veriyoruz. Baş parmak ve işaret parmağı arasında elimize yuvarlıyoruz. İki tarafında çukur oluşacak şekilde. Siz isterseniz yuvarlayıp da yapabilirsiniz ama bu köftenin görüntüsünün böyle olması gerekiyor. Beni takip ederseniz değişik yerlerde çekim yapmak istiyorum aslında. Farklı yerlerde yemek yapabilirim. Beni takip etmeye devam edin lütfen. Bu bir dere kenarı olabilir. Dağ olabilir. Ben Kaz Dağları'ndayım. Burada değişik mekanlarda çekim yapmayı düşünüyorum şimdilik. Köftelerimizi bu şekilde hazırladık. Tenceremize tereyağımızı ve bizim kendi yaptığımız zeytinyağımızdan yarım bardak koydum. Tereyağımız da doğal, keçi çiftliğinden aldığımız bir tereyağı. Zeytinyağımızı zaten kendimiz yapıyoruz. Güzelce erittikten sonra içine kalan domates ve biber salçasını yağda iyice kavuruyoruz. 4 bardak sıcak suyumuzu ekliyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra köftelerimizi yavaşça tencerenin içine bırakıyoruz. Tek tek atmaya gayret edin.
Bir miktar tuzumuzu koyduk suyuna. Karıştırdık. Kapağını kapatıyoruz. Birazcık fokurdamaya başladıktan sonra altını kısıyoruz. 20-25 dakikada yemeğimiz servise hazır hale geliyor. Afiyet olsun. Abone olun, yorum yapın, beni takip edin lütfen. Görüşmek üzere. Beğeneceğinizi umuyorum.